Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kart açıyoruz arkadaşlar. Ben açtım, onları size göstermek istedim. Tam elli tane var. Şöyle gösterelim. Size sürpriz yapacağım. Kartlarım olur. Abone ve like atmayı baş. Arkadaşlar ilk kalecimiz. Oh. Arkadaşlar böyle görüyorsunuz. Pedri. Hızlı olalım o zaman. Şöyle bir kart.
Baba benim ödevim bitti, şanslıyım şanslıyım yani.
Bir kart. Şöyle bir kart. İmzalı kart arkadaşlar. Bekleyin. Bakın.
Uras bana da verecek bir tane imzalı kart.
Çok konuşuyor. Böyle Chelsea'nin. Şöyle. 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 Parlak. Oh, Bellingham ikinci kartımız var.
Arkadaşlar çok şanslıyım.
Hazır abi git ya.
Tamam be. Allah Allah.
Olympiakos, Rafael Leo, Los Rasman, Ramos, B S G'de oynayan, Gonzalez, Chilwi, The Long, Diomande, bunun hı Rafael Leo, Kopres, şöyle Şampiyonlar Ligi şampiyonu Bayern Münih kalecisi. Golden, Christensen. Arkadaşlar devam edeceğim. Abone like atın. Kimin ne gitti? Devam ediyoruz arkadaşlar. Chize, Olacak, Jones, Stiller, Parlak, Netge, Ruben Dias, imzalı, şu, şu, aa en iyi karta geliyoruz. Hazırlan. Bu değil ama arkadaşlar. Şu, ay, şu. Fabio ve Muhammed Salah geldi arkadaşlar. Ama Muha- Bruno Fernandes var ama kart müthiş arkadaşlar. Aha Endrick. Aha Endrick Real Madrid Real Madrid'i batırdın.
Hmm, babayla zor yarışıyorlar. Arkadaşlar e, hani Level C beş yeni şarkı çıkardı ya. Yerinde durun. Bir tane şey, biriyle işte biriyle. Tane şarkı çıkardı ya, onun da dansını çekmemi istiyorsanız abone ve like atın. Berallo ve en iyi kart arkadaşlar dışı şöyle bakın. Şöyle bir kart arkadaşlar. İstanbul Şahin Ortaokuluna arkadaşlar gelirseniz belki takas yapabiliriz. Bruno Fernandes, Leroy Sané, Rodri imzalama. Ve son olarak arkadaşlar Danilo. Abone like atmayı unutmayın, unutmayın, unutmayın. Gördüğünüz üzere bekleyin, size bir şey yapacağım. Ee, babayla zor yarışıyorlar. Ee, babayla zor yarışıyorlar. Tak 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 tak, kapıda kim var? Hmm, buradayım. Lakabım baba Müslüm Gürses ara. Ah, bu ne yapabilen abone olsun. Huu, bekleyin. Önemliler baya. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Sizlere söylüyorum. Hadi bay bay. Bekle. Rodri için abone olun. Nerede diğeri? Bunu da ver. Osman Kılıç Şahin Ortaokulu beş C'deyim. Bunu da vermemi istiyorsanız like ve abone olun ve görüşürüz. Sizleri seviyorum.